Tasasız lakabını verdiler ona. Ama kader ona tasadan başka bir şey bırakmadı. Osmanlı'nın kudretli hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman'ın kızıydı. Mahidevran'ın tek umuduydu ve sarayda Hürrem'in çocuklarının gölgesinde büyüdü. Raziye Sultan soyluydu ama yalnızdı. Üvey kardeşleriyle arası hep mesafeliydi. Bir tebessümde kırgınlık, bir bakışta özlem vardı. Ağabeyi Şehzade Mustafa ile birlikte Manisa'da yaşadı. Onun yanında bir nebze huzur buldu. Ta ki o kara emir gelene kadar, ağabeyinin idamı, annesi Mahidevran'la birlikte sürgün yolları ve Raziye Sultan'ın içinden bir parça daha koptu o gün. Bursa'da yaşadı sessizce, gururunu hiç yitirmedi ve son nefesinden önce tüm servetini halka, gümüş sikkeler halinde dağıttı. Onun güzelliği dilden dile anlatıldı ama kimse onun içindeki yangını göremedi. Henüz otuz bir yaşında bir sultanın değil, bir kız evladın hüzünlü hikayesiyle bu dünyadan göçtü. Adı tasasız kaldı tarihte ama yüreğinde fırtınalar sustu hiç kimsenin bilmediği kadar derinden.